Son bir şey söylemek istiyorum. Uzatmayacağım daha fazla. Zaten büyük ihtimalle pişman olup sileceğim <laughs> bir süre sonra. Bunu tek yaşayan ben olmadığıma eminim. Bunun benim sektörümle, işimle falan bir alakası yok. Ee, bu insan zorbalığı e, farkında olmamak veya yani insanlar kötü falan demiyorum. Farkında olmayan insanlar da var. Belki ben de bilmeden birilerine bir şeyler yapıyorum. Sadece konuşmadan, iletişim kurmadan, dinlemeden, anlamadan ve empati yapmadan hiçbirimiz, ben de o insanlarla bunu çözemeyiz. Ve artık bunun gitgide zorlaştığını hissediyorum. Eskiden böyle değildi diyecek yaşta değilim belki ama diyorum. Ben bir şeylerin çok hızlı kötüye gittiğini hissediyorum ve görüyorum. Ben çok dikkatli inceleyen biriyimdir. Yanılmadığıma da neredeyse eminim. Ee, dediğim gibi benim sektörümle işimle bir alakası yok. Bunu yaşayan çok insan var. Ee, bunu paylaşmak istedim en son olarak. Son bir şey söylemek istiyorum. Uzatmayacağım daha fazla. Zaten büyük ihtimalle pişman olup sileceğim <laughs> bir süre sonra. Bunu tek yaşayan ben olmadığıma eminim. Bunun benim sektörümle, işimle falan bir alakası yok. Ee, bu insan zorbalığı e, farkında olmamak veya yani insanlar kötü falan demiyorum. Farkında olmayan insanlar da var. Belki ben de bilmeden birilerine bir şeyler yapıyorum. Sadece konuşmadan, iletişim kurmadan, dinlemeden, anlamadan ve empati yapmadan hiçbirimiz, ben de o insanlarla bunu çözemeyiz. Ve artık bunun gitgide zorlaştığını hissediyorum. Eskiden böyle değildi diyecek yaşta değilim belki ama diyorum. Ben bir şeylerin çok hızlı kötüye gittiğini hissediyorum ve görüyorum. Ben çok dikkatli inceleyen biriyimdir. Yanılmadığıma da neredeyse eminim. Ee, dediğim gibi benim sektörümle işimle bir alakası yok. Bunu yaşayan çok insan var. Ee, bunu paylaşmak istedim en son olarak.